AK Parti iktidarında ayrımcılık yok. AK Parti iktidarında bütünlük var. Birlik var. Beraberlik var. Bu ülkede yetmiş dört milyonla biriz, beraberiz, bütünüz. Sevgili kardeşlerim, bakınız biz aile sigortası diyen beyefendiye bir cevap daha veriyoruz. Nedir o? Her doğan on sekiz yaşına kadar genel sağlık sigortasıyla doğar. Bitti. Başladı mı bu? Başladı. Ah benim Sancaktepe'li kardeşlerim, ah! Biz İstanbul'un su sorununu çözdük. Bitmedi. Sakarya'yı buraya taşıdık. Değerli kardeşlerim, bakınız benden sonra aynı şekilde Kadir Topbaş kardeşim. Şimdi bakın buradan karşıya, karşıdan buraya, denizin altından benim dönemimde bir hat döşemiştik. Şimdi daha büyük hattı Kadir Bey döşüyor. Bitmek üzere. O da bittiği anda inşallah hangi tarafta bir sıkıntı olsa burada mı eksilme var? Avrupa yakasından. Orada mı eksilme var? Buradan oraya su pompalamak suretiyle su sıkıntısı gideriliyor. Böyle bir sistem oluşturduk. Bu kime yakışır? AK Parti'ye yakışır. Biz bunu yaptık. Aynı şekilde çöp dağları var mı artık? Artık temiz bir İstanbul var. Hava kirliliği var mı? Elhamdülillah. Niye? Çünkü doğalgazla İstanbul'umuzun her köşesini ne yaptık? Hallettik. Bu işi de çözdük. Sevgili kardeşlerim, sizler bizimle beraber olduğunuz sürece bilesiniz ki daha güçlü bir Türkiye, daha güzel bir Türkiye olacak. Hiç endişeniz olmasın. Kim ne derse desin. Biz eyvallah, eyvallah. Değerli kardeşlerim, o sıkıntıları nasıl aşıp çıraklık dönemini atlattıysak, kalfalık dönemini atlattıysak, şimdi on iki Haziran'la ustalık dönemine başlıyoruz. Ve bununla daha başka bir Sancaktepe'den de bu metro geçecek.
Ah, buraların dili olsa da konuşsak. Samandıra, Sarıgazi, Yeni Doğan, buraların dili olsa da konuşsak. Buraların biz ne olduğunu çok iyi biliriz. Durmak yok. Yola devam. Beyefendi kardeşlerim, durmak yok. Gençler, durmak yok. Çok çalışacağız. Çalmadık kapı bırakmayacağız. Çok dolaşacağız. Tayyip ERDOĞAN nasıl koşuyorsa siz de öyle koşacaksınız. Milletvekili, bakan arkadaşlarım nasıl koşuyorsa öyle. İl başkanım, belediye başkanım hep beraber koşacağız. Hep beraber. Tüm aday arkadaşlarım bak onlar da otobüsün üzerinde. Hep beraber koşacağız. Hep beraber. Niye? Çünkü bu başarı, bu zafer hepimizin ortak zaferi olacak. Çünkü AK Parti'de ben yok. AK Parti'de biz var. Yaratılmışların en şereflisi olan halkımla yürüyoruz. İnsanımızla yürüyoruz. Bizim farkımız bu. Değerli kardeşlerim, bu başarı, bu zafer hepimizin ortak zaferi olacak. Anacığım, anam, bak elli gün kaldı ha. Yürüyeceğiz değil mi? Koşacağız değil mi? E işte bak buyur görüyorsunuz. Bak sor bakalım yaş kaç? Yaş kaç? Oo, sen daha gençsin ya. Dur dur dur. Ula bir dur. Kaç yaş? Ha, şimdi oldu. seksen beş maşallah. Ama bak ne diyor? Koşacağım diyor ve bak mührü diyor ampule basacağız, aydınlatacağız diyor. O kadar. Artık biliyorsunuz ampul nerede, AK Parti nerede? Oy pusulasının başında bir numara. Ustalık dönemine oy pusulasının bir numarasında yürüyoruz. Hiç sağa sola bakmadan oy pusulasının en başında orada AK Parti'mizin amblemini, ampulü göreceksiniz.
Işıldayan, Türkiye'yi aydınlatan, yedi şuasıyla yedi bölgemizi aydınlatan ampul. Onun altındaki evet mührünü oraya basacağız. Ve biz sevgili kardeşlerim sizlerle bugüne kadar bu yolda kararlı yürüdük. Şimdi de kararlıyız. Bakınız, ulaştırmada yetmiş dokuz senede Cumhuriyet tarihinde altı bin yüz kilometre duble yol yapıldı. Fakat sekiz yılda sekiz yılda on üç bin altı yüz kilometre duble yol yaptık biz. on üç bin altı yüz kilometre.